Bir de ithalat var. İthalatımızda da gerileme sağlamayı başardık ve ihracatın ithalatı karşılama oranı Şubat'ta 14 puan artışla %75'e yükseldi. Dış ticaret açığında 2 ayda 13,5 milyar dolar tasarruf sağladık, gerileme kaydettik. Değerli arkadaşlar, Mayıs ayında 122,5 milyar dolar olan dış ticaret açığımız Şubat ayında 93 milyar dolara geriledi. Yani 9 ayda 29 milyar dolar gerileme kaydettirdik dış ticaret açığına. Cari açığımızda Mayıs ayında 60,2 milyar dolardı. Onu da Aralık'ta 45,2 milyar dolara düşürdük. Ocak-Şubat cari işlemler rakamları açıklandığında bir hafta sonra göreceğiz. Ocak açıklandığında 37-38'e, Nisan'da Şubat açıklandığında da 31-32 milyar dolara düşürmüş olacağız. Demek ki döviz tablosunda bir sıkıntı olmayacak. Bu açıdan kimse endişelenmesin, herkes müsterih olsun. Türkiye'nin dövize ihtiyacı azalıyor. Dış ticaret açığını ve cari işlemler açığını kapatarak bunu başarıyoruz. Tekstil sektörüne gelince, değerli arkadaşlar, hatırlarsanız 5 ay önce Texhibition'da demiştim. Arkadaşlar yüreğinizi ferah tutun. 2024 yılında işler açılacak, daha iyiye doğru gideceğiz diye. Hamdolsun bunun izlerini görüyoruz. Bizim burada baktığımızda tekstil ve konfeksiyon sektöründe gerçekten Ocak-Şubat döneminde ciddi bir iyileşmeye doğru eğilim var. Tekstil ve ham madde sektöründe Ocak-Şubat'ta %6'lık bir artış var. İhracatımız 1 milyar 587 milyon dolar oldu. Ve inşallah 2023 yılındaki 9 milyar 456 milyon dolar seviyesini aşacağız. Aşacak mıyız arkadaşlar? İnşallah.
Konfeksiyon sektöründe de Mustafa Başkan'la Adıyaman'da rakamlara baktık. Onlardaki azalma trendi de minimuma doğru yaklaştı. %4,5'tu. Onlar da ilkbahardan itibaren inşallah baharı görmeye başlayacaklar ve Avrupa'daki, Amerika'daki talebin de artışıyla beraber konfeksiyonda da rakamları iyileştireceğiz. 2023'te tekstil ve konfeksiyon yaklaşık 33 milyar dolar ihracat yaptılar. Allah sizlerden razı olsun. Bu başarıdan dolayı hükümetimiz adına sizi tebrik ediyoruz. Değerli arkadaşlar, biz Ticaret Bakanlığı olarak ihracatçıların yanındayız. Bütçemizin %60'ını size tahsis ediyoruz. Bu fuara da 20 bin profesyonel ziyaretçi geliyor. Alım heyetleri olarak biz büyük bir destek verdik. Fuarın tanıtımı için, yurt dışında tanıtımı için organizatöre 5,6 milyon lira tanıtım desteği verdik. Ve 2023 yılı Mart ve Eylül fuarları için 877 katılımcıya yaklaşık 50 milyon lira destek ödemeleri yaptık. İnşallah bu Şubat fuarında da bu devam edecek. Alım heyetlerinin de gelmesi için destekler verdik. Bu çalışmalarımız devam edecek. Biliyorsunuz artık bir firmanın uluslararası ihracatçı ise, üretici ihracatçı ise uluslararası fuarlara katılımında 5 olan yıllık sınırı 10'a yükselttik. Başka ne yaptık? Yeşil mutabakata uyum tekstil konfeksiyon sektörü için çok önemli. Avrupa Birliği'ne ihracat yaparken bu karbon vergisi gibi dezavantajlara uğramamak için yeşil dönüşüme uyum çok önemli. Sizlere bir imkan sunduk Ticaret Bakanlığı olarak, yeni bir karar aldık. 5 yılda 10 milyon liraya kadar size danışmanlık desteği hibe olarak vermeye karar verdik. 2 hafta önce bu hayata geçirildi. İhracatçı iseniz kurumlar vergisi oranınız 5 puan daha düşük, %20. Geçen hafta, evvelki hafta Exim Bank'ın Yeni genel müdürlüğünü açtık ve orada size yaklaşık 120 milyar liralık ilave kredi finansmanı kaynağının müjdesini verdik. Exim Bank'ın sermayesi bir yıl içinde üçüncü defa arttırıldı. 9 ay içinde üçüncü defa arttırıldı. 11.8 milyarlık sermaye arttırımı 120 milyarlık kredi plasman imkanı demektir sizler için. Faiz oranı da sabit, %25,5'larda sabit olarak tutuluyor. Turquality tanıtım projesi desteğinde yaptığımız değişiklikler ile siz tekstil ve hazır giyim ihracatçılarına tanıtım desteği vereceğiz, marka desteği vereceğiz. Tekstilin merkezi olan deprem bölgesindeki illerimiz için Turquality destek programlarını bir yıl süreyle daha uzattık. Hepsi helal hoş olsun. Yeter ki sizler daha fazla ihracat yapın, döviz kazandırın, istihdamı arttırın, yatırımı, üretimi arttırın. Biz her zaman yanınızda olmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, bu Texhibition fuarının hayırlı, bereketli olmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Bu ön sıradaki ekip hemen hemen valim de başta olmak üzere fuarların birçoğunda bir takım ruhu içinde bir araya geliyoruz. Bütün bu fuarlara katılan katılımcı ya da ziyaretçi ihracatçılarımıza, üreticilerimize moral desteği vermeye, varsa sorunları dinlemeye ve çözmeye gayret ediyoruz. Sonuna kadar yanınızda olmaya devam edeceğiz. Texhibition fuarı hayırlı uğurlu olsun. Ahmet Öksüz Başkan ve yönetimini tebrik ediyorum. Mustafa Gültepe Başkan ve yönetimini tebrik ediyorum. Bakan Yardımcımız Volkan Ağar ve ihracatçı ekibimizi tebrik ediyorum. Dünyanın her tarafında ihracatçılarımızın yanınızdayız. Düşünün, senede 1500 uluslararası fuara katılmanız için destek veriyoruz. 300'e yakın yurt içi fuara katılmanız için destek veriyoruz. 250'den fazla genel ticaret heyeti, 60'tan fazla sektörel ticaret heyeti ile yurt dışı pazarlara gitmenize destek vermeye devam ediyoruz. Bu desteklerimiz artarak devam edecek. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diye Allah'tan niyaz ediyorum.